Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalda beşinci element olarak adlandırdığımız Akaşa üzerine konuşacağız. Akaşa'yı aslında boşluk, hafıza, ruh olarak adlandırabiliriz. Yani dört elementin birleşmiş, var olmuş halidir. Bütün elementlerin aynı anda bir alanda var olmuş haline Akaşa olarak adlandırabiliriz. Elementler ve Akaşa da dahil birçok filozof, birçok eski kadim kişiler tarafından da ele alınmıştır. Burada çok bilimsel terimler olacağı için ve bilgi üzerine olacağı için o kısımlardan bahsetmiyorum. O kısımlardan da bahsederiz eğer bunu talep ederseniz. Ancak ben burada daha yalın ve anlaşılabilir dilde anlatmaya çalışıyorum ve kendi izlenimlerimden, kendi süzgecimden geçmiş şeklini anlatıyorum. Akaşa en basit tanımla dört elementin birleşmiş ve açığa çıkmış halidir. Hayatta hiçbir şey tesadüf eseri var olmuyor veya tesadüf eseri söylenmiyor. Yani burada ne demek istiyorum? Bir olay yaşanıyor veya bir söz söyleniyor. Bu evrende hiçbir yerde kaybolmaz. Kaybolmuyor. Bu bir yasadır. Kaybolmamış hali bize farklı bir şekilde tesadüf olmama kısmı burada devreye giriyor. Bu durum, bu söylenen söz, oluşan durum kaybolmadığı için bize geri dönüş sağlayacaktır. Yani bir tesadüf eseri olmayacaktır. Bu geri dönüş hali aslında Akaşa'yı gösterir. Yani hiçbir şey kaybolmaz ve geri döner. Bu evrendeki bu oluşum aslında Akaşa'nın kendisi denebilir. Beden ve ruh arasındaki aracı görevini de sağlar. Biz insan olarak ne kadar doluysak, yani basit tanımla ne kadar olay yaşadıysak, bu olayları ne kadar içimize attıysak Akaşa'mız o kadar dolu demektir. Burada bizim dengeye gelebilmemiz için Akaşa'mızı boşaltmamız gerekiyor. Akaşa alanının boş olması gerekiyor. Ne kadar boş olursa bizde o dinginlik ve o sakinlik tamamlanmış oluyor. Bunlar için pratikler vardır. Pratiklerden bahsedeceğim bu boşaltma için. Sesle yaptığımız pratik vardır ve nefes egzersizi olarak yaptığımız pratikler vardır. Ses dediğimiz karşımıza bir obje alıyoruz. Herhangi bir şey olabilir. Bir bitkiyi anlatabilirsiniz, bir telefona da anlatabilirsiniz. Bir yastık görürsünüz, o an yastığı anlatabilirsiniz. Hani burada objelere takılmayın. Herhangi bir objeye, bir olayı, bir durumu düşünerek anlatıyorsunuz. Bu durumu artık içinizden atana kadar, yani şu şekilde düşünün. Birisiyle gidip sürekli konuştuğumuzu varsayalım. Sürekli dert yandığımızı varsayalım bir arkadaşımıza. Bunu pratik olarak bir obje üzerine anlatacağız. O artık bizden o durum, o duygu, o his çıkana kadar bunu orada anlatıyoruz. Kendinizi bu süreç içerisinde yargılayıp herhangi bir fikir, düşünce içerisine girmiyorsunuz. Sadece o durumu, o olayı anlatıyoruz. Yani o alanı boşaltıyoruz. Ve nefes egzersizleri vardır. Örnek veriyorum, öfkeli bir durum oldu.
Sürekli nefesinize odaklandığınızda zaten o sakinlik ve dinginlik geliyor. Akaşamızdaki o sakinliği ve o dinginliği sağlayabilmemiz için gün içerisinde nefes egzersizleri yapmamız gerekiyor. Ancak bu nefes egzersizi hızlı aldığımız nefes egzersizleri değil, daha sakin alıp verdiğimiz nefes egzersizleri oluyor. Yani nefesimizi alıyoruz, biraz bekleyip sakince veriyoruz. Bunu pratik haline getirip bu iki pratiği uyguladığımızda akaş alanımızda o boşluğu yapmış oluyoruz. Duygular da içimizde birikiyor. Bu duyguları boşaltmazsak, bu alanı açmazsak ilerleyemiyoruz da. Yani ateş elementimizi çalıştıramıyoruz, başlatamıyoruz. Fikir gelir ancak adım atamayız. Yani burada bütün elementlerin çalışabilmesi için kendimizi, akaş alanımızı temizleyip boşaltabiliyor olmamız lazım. En basit anlaşılabilecek tanım bu şekilde benim görümde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Konuyla alakalı merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Katkı olmak isterim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.